Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'da görevler nasıl yapılır oynayacağız. Hemen şurada kanlı intiham diye bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 defa bir kurt savaşçıya veya vampir yarasaya dönüş 20'de 20 nasıl yapıldığını ben size maç içerisinde anlatayım. Yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, nasıl yapıldığını hemen şuradan kısa bir şekilde anlatayım. Şimdi kurt merhemi ve yarasa savaşçı öyle bir şey var arkadaşlar. Onlardan birisini bastığınızda kendinize bir oluyor. İnsana dönüşüp tekrar dönüştüğünüzde bir daha artıyor. Yani bunu yapmak yani çok basit bir şey. Kurda ya da yarasaya ikisi de fark etmez. 20 defa dönüştüğünüzde arkadaşlar oluyor. 20 tane şey basmayacak. 20 tane şey basmak zorunda değilsiniz. 20 defa dönüşürseniz de oluyor. 20 defa şey basmak zorunluluk değil yani. Bu adam Fatih olmuş. Biz bittik. Elmas Ligi'nde Fatihlerle oynamak dünyanın en ama en mantıklı şeyi. Evet. Bir takımda oynarken Dracula'yı 12 defa yen. Bunu bir videomda göstermiştim arkadaşlar. Dracula'yı 12 defa öldürünce bu oluyor. Eğer Dracula'nın nasıl kesildiğini bilmiyorsanız ben bir videomda göstermiştim. Kanalıma girip bulabilirsiniz. Bir takımda oynarken Kızıl Kale'de 8 defa Rutel sandığını aç. Bu benim için en zor görev. Çünkü bir takımda oynarken diyor direkt. Bir takımda oynarken Dracula'yı 12 defa yen. Bir takımda oynarken ne demekse. Evet arkadaşlar, bir takımınız varken bunu yapmanız lazım. Şimdi biz Kızıl Kale'ye gideceğiz. Kızıl Kale'nin ortasındaki kırmızı sandıktan bahsediyor arkadaşlar. Ve biz o kırmızı sandığı açacağız. Ama takımda demesi biraz beni korkutmuyor değil. Takımda demesi arkadaşlar, hani arkadaşlarınızla yapılabilecek bir görev demesi de olabilir. O yüzden arkadaşlar dikkatli. <laughs> O yüzden şimdi açarak göreceğiz arkadaşlar. Eğer takımla yapılıyorsa ALF'le yapacağız yine maalesef. Maalesef. <laughs> ALF'le yapmak zorunda kalacağız yine maalesef. Maalesef. <laughs> ALF'le oynamayı istemiyormuş gibi. <laughs> Bu videoda yapamazsak ALF'le yaparım. Yetişemedik mi? Yetiştik. Ortasına inmek zorunda değiliz zaten. Ortasına inmek zorundaydım. Biraz kötü atlamış olabilirim. Aa, bu şey değil mi ya? <laughs> Modlu şey değil. Modlu arena değil miydi bu? Temalı arena. Ben buradan canlı çıkabilecek miyim ona bakıyorum şu an. Yani pek de çıkabilecek gibi durmuyor yani. Hele düştüğüm yer. Çıkamazsak bittik. Arkadaşlar ben yavaştan şurada. Tabut var mı ya?
Tabut var mı? Tabut falan vardır inşallah. Yoksa tabut yoksa bizi koyacaklar tabuta. Hadi o da vurulsun. Besin zinciri devam etmiyor. Tabut lazım bize. Alan durulana kadar tabutla gezeceğim. Allah. Allah ne verdiyse. Pata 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 pata. Aşağı atla, aşağı atla. Yapamadık. Ya kardeşim sen niye oradan beni vuruyorsun ya? Başaramadık abi. <laughs> Kurt savaşçı. Evet arkadaşlar çok yani Kürdi tırmanabiliyor. Gene Kızılkale'ye atlasak vururlar. Biz bir evden loot yapıp Kızılkale'ye gidelim arkadaşlar. Ama çok kötü bir yere atlamış bulunmaktayım. Şurada ev vardır inşallah ya. Haritada gösteriyordu ama. Kötü atlamışım evet. Köpek sıkı tutun bak düşeceksin ha. Düşünsenize bu evlerde de adam çıkıyor direkt pompalıyla vuruyor. Ay. Boş. Ha 2 lira. Aa, ben girdikten sonra mı yüklendi gerçekten lootlar? Nasılsın böyle hayal? Oo, seviye 3 çanta. Arkadaşlar bu minik evlerde ne çıkacak ya diye girmiyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz para verip dükkandan seviye 3 çanta alıyorsunuz. Yani kazık kazık. Alanın en başındaki evlere atlama taktiği vardı. O maalesef. <laughs> O hangi modda? O T-Rex modunda kaldı ya. Ya yok, T-Rex modunda değil. Zombi, evet, zombi vardı ya. T-Rex'ten sonra bir tane mod vardı. Zombiler vardı. O modda kaldı arkadaşlar o taktik. T-Rex modunda da alan ucunda bekleme taktiğiyle taça kadar geldim. Taktik bunların hepsi. Eğer PUBG'de belli bir rütbeye gitmek istiyorsanız taktik, bodozlama oynarsanız yapamazsınız. Kızılkale'ye gitsek mi acaba Uzi ile? Yani ne bileyim Uzi ile gitmek de biraz. Gidelim hadi ya. En fazla ölürüz. Yani en fazla ölürüz. Başka ne olabilir ki? En fazla ölürüz. Büyük söz söyledi. Ödüllere bakalım. Şimdi ilk görevi yapanlara bunlar veriliyor. Tabii. Aa, ha böyle etkinleştirecek miyiz bir de? Ya nasıl ya? Etkinleştirecek miyiz bir de ya? Mor kanatlı hayalet. Tövbe estağfirullah. Şimdi birinci görevi yapanlara kurtla adam öldürdüğünüzde kurt işareti, yarasayla öldürdüğünüzde yarasa işareti, dans yapabiliyorsunuz. Yarasaya dönüştüyseniz yarasa, kurda dönüştüyseniz zeybek oynuyor herhalde. Neyse. Sonra mor bir yarasaya dönüşmek var ya da beyaz bir kürdiye yani kurda dönüşmek var. Ben beyaz kurt istiyorum. O yüzden bu görevi yapmam lazım. Herkes siyah kurt kullanıyor. Ben beyaz kurt istiyorum. <laughs> Ne fark varsa. 50 kuruş fazla olsun, beyaz olsun.
Günün sözü. Aa, sandığı açmışlardır bunlar. Ben niye geldim ki? Sandığı açtılarsa benim ne işime yarayacak? Bu arada bu görev zormuş ya. Sandığı açmak çok zor. Çok zor. <laughs> Ben sandığı çok açardım da genelde yani adamlar böyle bozan. Bir de alan kötü, alan kötüydü. Hava yağmurluydu. Çimen ıslaktı. <laughs> Maçta yenildikten sonra yapılan max bahaneler. Ama bu sefer harita kötüydü ya. Açmışlar. Şuradaki şeyden anlayabilirsiniz. Ha, bir de açık <laughs> işareti var kocaman. <laughs> Şuradaki şeyden anlayabilirsiniz. O sırada kocaman ben açığım işareti. Ses kasamadığımdan dolayı rahat rahat yürüyorum. O sırada ses kasanlar. <laughs> Nereye gideceğim? Ses kasabilenler ölmeyecekti şu an. Aa, adamın deseni varmış. Güzel. Arada elmas 4 oldum. Aa, sıkıntı yok. 15 tane maç koruma kartım var. Puan koruma kartı, maç koruma değil. Puan koruma. Tekrarlıyorum. Harika harika. Her zaman her zaman en sondaki. Rakipler çok güçlü ama. <laughs> O sırada arkamdan gelen rakip ben mi güçlüyüm? Toros var, Uaz var, motor var, buggy var. Aa, yeni etkinlikler geliyor. Mükemmel mükemmel. Birader bu saatte niye bu kadar fazla kişi giriyor? Bu saatte niye bu kadar fazla kişi giriyor acaba? Tıkladığım gibi pat. Bir de Avrupa oynuyorum. Orta Doğu oynasam anlayacağım. Araplar geliyor bu saatte. Ama Avrupa oynuyorum yani. Asya'ya çekeceğim ya. Avrupa ne? Niye Avrupa oynuyor ki? Niye Avrupa oynuyoruz Türkiye'de? Türkiye'de niye Avrupa oynanıyor? Biz Avrupa'da mıyız? İstanbul'un bir tarafı Avrupa'da sadece. Ülkenin İstanbul haricindeki her yeri Asya'da. Peki ya biz niye İstanbul'un belli bir kısmı Avrupa'da olduğu için Avrupa şeyinde oynuyoruz? Tezgah. Benim şarjım yok araya. 56. Bir kere o yerden baktığımda şarjımın bir olduğunu anlamıştım. O anı geldi aklıma. Eğer orada kırmızıysa arkadaşlar şarjınıza bakmayı unutmayın. Şarjım bir olunca şarj aletine koşmuştum. O geldi aklıma. Burada her zamanki gibi yarasa arkadaşlar uçağın kanatlarını rahat bırakmıyorlar. Uçağın kanatlarını yiyip yiyip bitirdiler. Dedektif subay. Dedektif subay oldum. Geçen videoda da söylemiştim. Bu sefer uzaktakini atlayacağım ya. Yakındakini atlayınca ne yaptıklarını gördük. Hiç insan görmemiş gibi saldırdılar ya. Adam Uzi ile M24 mesafesindeki adamı vuruyor. Yani biraz abartılı oldu öyle de yani.
Şöyle tamam, ayarladık. Köpek sıkı tutun ha. Sen niye yana yattın? Köpek niye sağa yattı, sola yatık? Şş, köpek yamuk gidiyorsun. Köpek sola yatma köpek. Öleceksin. Köpek dengesini kaybetmiş, ölecek. Düşecek kesin. Düşme bak. Bu kaykay nasıl altından şey çıkabiliyor? Neydi bu? Ha işte şu pembe şey çıkabiliyor. Kaykay bildiğiniz düz kaykayla nasıl öyle bir şey çıkabiliyor ki? Çok mantıklı kardeşim. Kaykay yapacaksan mantıklı yap ya. Hiç mantıklı yapmıyorlar. Şurada eskiden evet hala çağırma kulesi var. Şu yolda araba mı arasam önde bir yol var. O yolda aramaya gerek yok. O yolda arasak o şöyle de biz gidene kadar araba çağırma yeri mükemmel mükemmel. Zaten ben oraya gidecektim dokunmasaydım. Dokunmasaydım da gidecektim. Dokunduğum için de gideceğim. Her türlü gidiyorum. Direkt kapısına doğru bir iniş. Bu paraşüt niye bu kadar büyük? Paraşüt reklamı almıyoruz. Paraşüt bir anda kayboldu. Gördünüz mü? Paraşüt havada bir anda kayboldu. Ya ben niye loot yapıyorum ya? Sandığı açacaklar. Nerede benim drift atan arabam? Hadi açıl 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 açıl. Silah bulmadan gidiyorum ya. Bakalım para varmış. 2 TL varmış. Yerde 50 kuruş görsek alıyoruz. PUBG'de 2 TL görünce almıyoruz. TL değil jeton. Her zaman bunu karıştırıyorum. Tövbe. Ölüyorduk. Ruhumuz El Fatiha. Ruhumuza. Mantıklı. Bu arada depo bomboş olsa 1 lira, depo minnacık azalsa 1 lira alıyorlar. 1 lira diyorum hala jeton. PUBG'nin ekonomisi güzel ya. Peki ya petrol kaynakları bu terk edilmiş şehirde nasıl alınıyor? Hiç düşündünüz mü? Peki ya buraya ne oldu? Niye evlerde silah var ve kapıları kırık? Kapıları kırık değil de pencereler falan yaşanmaz bir hale niye gelmişler? Mesela bu evin niye pencerelerinde tahtalar var? Neden olabilir acaba? Hiç PUBG'nin gerçek hikayesini duymuş muydunuz? Tabii ki de duymadınız. Çünkü ben birazdan PUBG'nin gerçek hikayesi diye bir kısa video yayınlayacağım ve bütün herkes buna inanacak. Ama kaynak neresi biliyor musunuz? Hiçbir yer. Uyduracağım tamamen. Şimdi birisi çıksa, bir hikaye uydursa, PUBG'deki insanlar depremden dolayı falan dese, kaçtı dese inanacaklar. Yani bu kadar basit PUBG'nin hikayesini bulmak. Ha sadece ben varım. Mükemmel mükemmel.
Böyle. Arkaya da seviye 3 çantam var bende. 2'ymiş. Aga be, geçen tur seviye 3 çanta vardı. 2 mi? Tezgah. Tezgahlandık. Benim silah bulmaya ihtiyacım var. Lop. Çok güzel sallamıyor mu ya? Silah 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 silah. Silah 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 silah. 4 mü tezgah? Gerçekten tezgah. Elime elimde yani elimdedirsin yani kötü bir amacım yok. Geleni böyle böbreğini tarayacak değil. Tezgahlayacaklar bize. 45. Hiç loot yapmayacağım. Sadece görev yapacağım ya. Yanlış anlamayın beni. Loot yapmayacağım. Görev yapacağım. Loot'ta gözüm yok benim. Görev de var. Ama bir sis bulsam güzel olacaktı. Sis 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 sis. Şuralarda sis çıkıyordur. İnç. Şuradaki ne? Sis. Tamam, loot yapmaya gerek yok. Sisim var. İşim var. Bu arada silah yok doğru düzgün. Şu ayak sesleri beni ürkütüyor. Gerçekten de ilk gelen kişiye açtırmamak. Ya böyle iş mi olur ya? Nerede? Ben nerede yaptım? Rotayı göster. Göster rotayı. Ben Kemal. Geliyorum. Dırırırırı, intikam soğuk yenen bir yemektir. Bunu bugüne kadar kim dediyse her zaman öldü ama neyse. Hemen bir gidelim, intikamımızı almaya çalışırken bir daha patis olalım. Her zaman öyle olur. Ama adama bayağı bir DP vurmuştum ya. Yazık oldu. 1500 metredekine mi 3000 metre? Tabii ki de 1500. O gerideymiş, ben ileride zannediyorum. Bu arada T-Rex modundan beri buraya her zaman bir şeyler geliyor. Mecha buraya geldi. T-Rex buraya geldi. Şu T-Rex'ten sonra gelen zombimsi şey buraya geldi. Kardan adam modunu çok oynamadım. 17 Royal Pass yaptım en fazla. Oraya gelmiştir yani. Yani Kardan Adam modundan sonra ne geldiğini bilmiyorum. Çünkü ben zombi nedir işte T-Rex'ten sonra bir zombimsi bir şey geldi. Onun yarısında oyunu bıraktım. Tabii Royal Pass'ı 100 yapmıştım. Pek de yarısı değil yani. Pek de yarısı değil, onu söyleyeyim. Aa zombiden sonra Dragon Ball geldi, evet. Dragon Ball mı geldi? Bence T-Rex'ten sonra Dragon Ball, Dragon Ball'dan sonra zombi. Vallahi bilmiyorum. Öyle bir şeyler de. Ama neydi? O zombi modunun yarısında falan oyunu bıraktığımı hatırlıyorum. İlk var o herhalde, evet, Dragon Ball modu zombi modundan bir önceydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Modları biraz karıştırdım.
Tövbe tövbe. <laughs> Yani benim en son PUBG'ye başladığım mod neydi? Mecha modu muydu? Yok, Mecha'dan bir önce ne vardı? Mecha'dan bir önce ne vardı? Ha, Alaaddin modu, evet, Alaaddin modu. Arkadaşlar ben PUBG'yi Alaaddin modunda tekrardan başladım. Sürekli bırakıp bırakıp başladığım için Alaaddin modunda PUBG'ye tekrardan başladım. Alaaddin modundan beri kesintisiz bir şekilde PUBG oyun kesintisiz. <laughs> Alaaddin modundan beri oynuyorum yani. Alaaddin modundan beri büyük bir ara vermeden oynuyorum. Ama zombi modunda Alaaddin moduna kadar büyük bir ara vermiştim. Tabi sandığın içini dışına çıkartmışlar. Arkadaşını da çağırmış. Ya siz nasıl bir insansınız ya? Siz nasıl bir loot bile bırakmamış ya. Loot da gözüm yoktu zaten de. Ben görev istiyordum. Aa, canlanma kartı ve Kürdi. Tamam gideriz ya. Aga be, bugün de Kürt olarak bitireceğiz oyunu. Kürt. <laughs> Kurt. Tövbe tövbe. Ayak sesi yok yok, ben o tahta bakacaktım da. Hiç bakmayayım. Ayak sesi değil, ayak işareti gördüm haritada. Burada niye heykeller var ya? Bütün haritayı ezbere bilen ben. Şuradan yolları karıştırıyorum bazen de. Ha, diğer yerde balkon vardı. Şurada balkon vardı, evet. Şurada balkon vardı. Tezgah. Aa, o benim lootum. Neyse. Balkonumuza doğru balkona girebilir miyim? Balkonumuzu kullanacağım da kusura bakmayın. Tövbe estağfirullah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Kürde dans et. Ben kurdu dans ettirmek istiyorum. Ben şu an dans işaretini yapmıştım. Nerede? Kurt savaşçı dansı. Evet. Aa. Burada. Oldu. Arkadaşlar hemen kurda dans ettirelim. Evet. Zeybek oynuyor her zamanki gibi. Evet. Bu nasıl bir danstır? Kurt kardeşten mistik bir hareket. Ya senin yaşındaki adama yakışıyor mu bu danslar ya? Ya senin yaşındaki adama yakışıyor mu ya? Hemen gözüm parlak bir kere bakayım. Evet, göz. İnsana dönüştük tekrardan. Bir numaraya koyduğum Max Dans. Ben bu arada bunu bir numaraya koymadım. Tezgah var bu işte. Ben bir numaraya şunu koymuştum en son. Aa, dur bir dakika. Bu ana hesap mı? Çünkü ben 2 numaraya da bunu koymadım. 3'e 4'e koymadım. Benim bir numaram 5. yerdeki dans. Ben bir numaraya 5. yerdekini koymuştum. Bu işte bir tezgah var ama anlayamadım. Alan içinde dans edeceğim. Video bitene kadar dans.
Video bitene kadar dans edeceğiz arkadaşlar. İntikamımızı almak yok mu? Hadi intikamımızı alalım yani. Ne dansı? Zaten gördük. Ben intikam almak istiyorum. O ayak sesini duyunca biraz korkmuş olabilirim ama intikam soğuk yenen bir yemektir dedik bir kere. Gel bakalım buraya. Orada uçan birkaç yarasa var. Şimdi tabii ki de. Aa bak gene değişti. Aa gene değişti ya. Benim o mistik dans nerede? Nerede dansım benim? Buradaymış. Tabii ki de al bir de burada. Arkadaşlar şu kapıdan gireceğimi zannettiniz değil mi? Şu kapıdan gireceğimi zannettiniz değil mi? Ama yanlış biliyorsunuz. Doğru biliyorsunuz. <laughs> Yanlış biliyorsunuz. Ben buradan gireceğim. Dı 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 dı. Çok da düz duvara tırmanmıyormuş. <laughs> Kaptanım kurt adam geliyor. Kurt adam derken dı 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 dı. Geliyorum. Ben Kemal. Geliyorum. Dı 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 dı. Gel bakayım gel gel. Gel seni bir güzel doğrayayım gel. Neredesin? Arkamdan sıkarsın zaten anca. Hep arkamdan sıktın bugüne kadar. Ben Kemal geliyorum. Neredesin bakayım nerede? Gel gel. Burada arkamdan sıkıyordun. Neredesin? Hadi bakayım. Oo. Abi daha canlanma hakkı verdi. İntikam soğuk yenen bir yemekti bu. Bunu ikinci kez söylüyorum, çaktırmayın. 3 kill vermem yok mu bu adama? Geliyorum. Canını almaya geliyorum. Bir hata. Bir kaza. iki hata. Üç tercih. Şimdi tercihimi yapmaya geliyorum. Dırı dırı. Adamı öldürmeye giderken ben. İşte geldim dostum yüzün. Aç kapıyı, ecelin geldi. AK verdi. Ya şimdi oraya giderken AK'm olsaydı adam %100 almamıştım çünkü kurttaydım. Hadi kurt olalım. Bu arada arkadaşlar ölünce kurt özelliği gitmiyor. Sana dans mı ettirsek? Ya da etme. Çok dans ediyorsun zaten. Gel gel. Canını almaya geldim. Çık dışarı. Adamlar MG bulmuşlar, o sırada bizim adam öldürmeye giderkenki halimiz. Çıkmayacak mı o dışarı? O çıkmayacak mı dışarı? O çıkmazsa ben girerim. Hemen yanına doğru gidiyoruz. İkinci kez canını almaya geldim. Ha, yarasalar niye kaçıyor? Ben de anlamadım. Şuradan tırmansak mı? Ya tırmanalım bir yerden, ne olacak? Çok yüksekmiş, vazgeçtim.
Işınlan ışınlan ışınlan. Bu sefer kapıyı mı kullansak? Evet, bu sefer kapıyı kullanmak zorundayız. Çok yüksek. Peki ya şuradan tırmansak? Ya ben de her zaman tırmanma peşindeyim ya. Gel gel. Bir yayla iki kişi. Gel gel intikam. Neredesin? Kam kam. Neredesin bakayım? Sen de ben. 1v1. Neredesin? Ecelin olmaya geldim. Bu arada ilk lootum. İkinci lootum da şurada herhalde. Bakayım hemen. Evet, ikinci lootum da burada. Loot koleksiyonu. Adam yok. Arkadaşlar adam yok. Kazıklandık. Şu tahtıma oturayım bari. Hadi hadi gel gel senle ben. Hani adam gelmiyor. Adam nerede? Yok ya. Ya bundan zaten adam olmaz diyordum ben, gidiyorum. Anca saklanırsın zaten. Elbet bir gün görüşeceğiz seninle. Alana giremezsek ruhuma el Fatiha. Tak. Bakalım alan ne kadar? %100 öldük ama. Bu arada arkadaşlar hatırlatmamı yapayım ben. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle devamının gelmesini istemiş olursunuz. Abone bildirimleri açarak hep beni haberdar olabilirsiniz. Ve bizim karşımıza gelmeyen adama inat olsun diye yürüyerek gideceğim. Tabii şu tarafa. Şuradan hızlıca kurta dönüşerek gidelim. Alanı atlayarak geçeceğim. Hop. Bak. Tak diye geçtik. Drakula'ya gitmemiz yok mu? Bir maçta 10 tane şey. Bir maçta hem 2 tane kızıl kaleyi, 4 tane mavi yeri, 2 defa Drakula'yı kesen bir güncelleme adam söyleyemedim. Şu 4 tane yeri aktif edip 2 tane kızıl kale, 2 tane kız bir maçta 4 yeri aktif edip 2 tane kızıl kale sandığı açıp üstüne 2 defa Drakula kesen birisi olabilir mi acaba? Tamam, Kızıl Kale'yi yaparsın. Onda ölmezsen Kızıl Kale olur. Mavi yerler uğraştırır, bayağı zamanını yer, Drakula'yı yapamazsın. İlk Drakula'ya gidersen İlk Drakula'ya gidersen işler karışır. İlk Kızılkale'yi yaptın diyelim. Yok. İlk Drakula'yı yapman lazım. Evet. İlk Drakula'yı yaptın diyelim. Sonra Kızılkale'yi yapman lazım. Alan dışı kalırlar. Kızılkale'yi yaptıktan sonra geriye mavi yerler kalıyor. Ama bir tane mavi yer alanın çok ucundaysa. İşte harita önemli ya. Drakula'yı ilk yaparsan harita önemli. Biliyorsunuz ki Drakula'nın süresi var arkadaşlar. O yüzden Drakula'yı ilk yapmanız lazım. Çünkü bunları yapıp Drakula'yı yaparsanız sonradan Drakula'yı yapamazsınız. Çünkü olmaz. Bir de bu adamın iki kişi girmesi lazım maça. Tek başına Drakula'yı kesmek zor. Arabayla gitmeyeceğim. Kurt olarak gitmek istiyorum. Ya da arabayla gideyim ya. Benim karar değiştirme hızım. Merhaba köpek. Köpek arkamdan koşarak yorulmasın diye. Köpeği yok ettim arkamdan koşarak yorulmasın diye. Biraz da arabayla uçmak için. Bu videoyu da uçarak bitirelim. Hemen şuradan bir tane rampa buldum. Huu. Rampa değil mi? Her zaman gibi öldük. Peki ya Kızılkale'ye bir daha gitmemiz yok. Şu görevi yapacağız diye girdik, yapamadık. Neymiş? Kan intihamı görevlerini yaptım. Fail. Uçak uçak, evet uçak. Uçağın kanadından uçacağız. Di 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 di. Yapamadım be. Oradan gelseydim çok güzel şeyler olacaktı. Hayır. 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 Osimhen. Ben hayır. Ama beni öldüren adam. Ya üçüncü kez öldürdü ya. Neyse. Oha 9. Artı 9 aldık. İnanamıyorum. Dandik bir paketten Messi mi neyse. Video evet arkadaşlar, kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız bölümün devamının gelmesini istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak yepyeni hemen, hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.